İşte o adam. İşte her şeyi berbat eden o adam. Eline sağlık kayınpeder bey. Bir gün bir kuyuya bir taş attın. O gün bugün kimse çıkaramıyor. Sen ortaya çıkıncaya kadar her şey yolundaydı. Neden bırakmadın peşimizi ha? Nasıl bir adamsın sen?
Bak Arcan, bilmediğin bir konuyla ilgili konuştuğun zaman olduğundan da salak duruma düşüyorsun. Acaba böyle bir yere, böyle bir günde sarhoş gelecek kadar da küçülmüşsün. Yani adamlıktan bahsedecek bir adam değilsin sen.
Kayınpederim bir katil. Böyle anlatacağım arkadaşlar.
O zaman şunu da ekle. Bunu onun yüzüne söylediğimde kızımın hatırına verdi, dövmedi beni de. Şimdi defol git buradan.
Tamam. Ama gitmeden son bir şey soracağım. Tam olarak nasıl öldürdün karını?
Baba. Baba bırak. Baba. Bırak. Baba dur. Hadi kardeşim sen de. Hadi elimizden bir kaza çıkacak, yürü.
Ben o kızı sevmiştim. Siz, yani gangster ailesi ortaya çıkıncaya kadar.
Haklısın. İyi ki ortaya çıktık. Yoksa senin gibi bir karaktersizle evlenecekti. Evlendi de. Tamam.